Rahmetli Necip Fazıl merhumdan nereden baksan 50 şiir ezberlemişiz. Herkes de bana diyor ki ya bu üstadla git de bir tanış ya. Adamın evi şeyde, Erenköy'de. Ben de her gün Haydarpaşa'dan trene biniyorum. Durmaya cesaret edemiyorum, ben gidiyorum. Ceviz'de oturuyorum çünkü. Ben cesaret edemiyorum. Birisi beni götürse de üstadla tanışsak diyorum. Adam da megaloman, duymuşum, hakkında neler duymuşum yani. Böyle bir adam bana da ters yapabilir diye endişeyle ben gidemez ve bir gün benim birisi götürsün diye beklerken 83'ün Mayıs'ında geç kaldığımı acı bir şekilde fark ettim. Beyazıt'tayım. Derse 15 dakika var, bir gazete aldım. Gazete tam sayfa Necip Fazıl'ın resmini gördüm. Bir şairin resmi birinci sayfayı kapatacak şekilde basıldıysa o şair öldü yani. <laughs> Sağken kimse yapmaz onu. Acından öldürüp sonra üstüne türbe yapacaksın. Adetimizdir yani. Anladım, eyvah cız etti. Ayaktayım. Gazetenin eteği yere yakın. Beyit var orada. İki mısra var. Belli yani, güzel ölümden bahseden iki mısra herhalde yazdılar dedim. Çileden seçtiler. Bir taraftan da tahmin yürütüyorum. Ne yazmış olabilirler? Bana kalsaydı şunu yazabilirdim. Ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Ya da şu yazılabilirdi. Şu gideni çevirsem tutup da eteğinden, soru versem haberin var mı öleceğinden? O olmadı, şu yazılabilirdi. Büyük randevu bilsem nerede saat kaçta, tabutumun tahtası bilsem hangi ağaçta. O olmadı, ebedi gençlik ölüm desem kimse inanmaz. Taş ihtiyarlar servi çürür ölüm yıpranmaz. Bilsen Karacaahmet bana neler söylüyor neler, diyor ki viran olmaz tek bucak viraneler. Yahu yazılacak şey çok. Olmadı şunu yaz kardeşim ya. Deryada sonsuzluğu fikretmeye ne zahmet. Al sana derya gibi sonsuz Karacaahmet. Olmadı şunu yaz. Ticaretin tüm ziyan diye bir ses rüyada. Mezarına seninle girecek şeyi kazan. Seni gözleyen eşya bit pazarı dünyada. Patiska kefen küflü teneşir isli kazan. Minarede ölü var diye bir acı sala. Er kişi niyetine saf saf namaz ne ala. Böyledir de ölüme kimse inanmaz hala. Ne tabutu taşıyan ne de toprağı kazan. Ya hiçbiri yazılmaz da şu mu yazılır Allah aşkına ya? Sayfa sekreterinin yaptığına bakın. Karşımda Necip Fazıl. İki mısra. Kendisi söylüyor gibi geliyor adama. Yani bir anda sersemledik ya. Yazan da şu. Genç adam yollarımı adım adım bilirsin. Erken gel beni evde bulamayabilirsin.